Bakıyoruz. Bazen de Türkiye'de çok ses getirmemiş büyük oyunlara bakıyoruz. Ee, yüz ellinin üzerinde oyun var bu seride. Şurada boncuk çıkacak. Orada bakarsınız onlara. Bugün Baba Is You diye bir oyunumuz var. Bu çıkalı bayağı oldu. Ee, yeni bir oyun değil açıkçası. Ama ben bu oyuna bakmayı unuttum. Hmm, haliyle biraz geç olacak ama güç olmayacak gibi söylüyoruz. Devamına bakıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Baba Is You start the game. Aa, ben buna bakmışım daha önce. Hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Keşke beraber baksaymışız. Neyse, o save'imi de sildim. Do you want to watch the intro? Hayır. <laughs> Açıkçası. Tamam. Baba is you. Flag is win. Wall is stop. Duvarda duruyorsun. Kaya itiliyor. Rock is push. Okay. Yani you'yu win'e getirdiğinde kazanıyorsun aslında. Bu kafa açan bir puzzle oyunu çıkacak bayağı galiba. Wall is stop. Baba is you. P pause. Ha, is win dağınık şu anda. Wall is stop. Stop iti itebiliyor muyum? İttim. Tamam, duvar bizi artık durdurmuyor. Nice. Peki win'i ne kadar itebiliyorum? Evet. Yok, dur, olmadı. Wall is win. Şu an duvarlar kazandırır hale geldi. Kazandık. Evet. Güzel. Bu var ya, game design ile alakalı arkadaşların inanılmaz kafasını açar yalnız. Şıkır şıkır işler bunlar. Can abi, iki bin yirmide en çok beklediğin oyun Cyberpunk iki bin yetmiş yedi mi? Semih. Ee, evet. Cyberpunk. Cyberpunk hem de bayağı izlenme gömeceğiz galiba ya. Şey, saat gömeceğiz biz. İnşallah Disco Elysium'daki gibi üç yüz izlenmeyiz onda ama Cyberpunk'çıyız ya. Flag is stop. Wall is you. Duvar benim. Bayrak durma. Bayrakta duruyoruz artık. Bayrakta durmayalım. Yo. E aynı şeyi yapacağız. Ha işte okey, anlamayan iyice anlatıyor. Flag is win diyeceğiz bu sefer. Bak yine aynı hatayı yaptım. Bayrak kazandırıyor. Bayrağa girdim ve kazandım. Okey. Kafa açar. Aa dur, ben buraya girmiştim. Yanlış yere girdim. Çıkabiliyor muyum? Çık bakayım. Return to map.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ertelendi ama olsun, hayırlı bir ertelenme. Adamlar cila vuracağız demişler. Cila almasına okeyiz yani. Baba is you, wall is stop. Water is sink. Ha, suda ölüyorum galiba. Bakayım.
Oh shit, mother...
Evet, ölüyormuşum. L T restart mı? L T ne ya? Hı. Hmm. Peki taşlar temizliyor mu? Rock is push, flag is win. Yani taşlar temizliyor galiba buraları. Şöyle yapabilecek mi peki şimdi? Rock is win. Ve işte kaya ve işte kazandık. Taha Doğa Erdem Huhuhu diye bağırasım var demiş. <laughs> Eyvallah. Fırat Temel yeni destekçimiz olmuş. Hoş geldin. Arkadaşlar yeni destekçiler bilhassa. Ee, lütfen Facebook'taki Evren Yolcuları grubuna girmeyi unutmayın. YouTube, Facebook'ta canlı yayındayım ben şu an, çaktırmayın. Rock is push, skull is dead. Defeat. Rock is push. Tamam. Aa, okey, onu yok etmiyormuş. Okey, sink ile push farklı şeylermiş. Tamam. Rock is you, baba is you. Peki bunlar değişiyor mu? Flag is you da çıkmıyor. Rock is push. Skull is defeat. Hmm. Şöyle yapalım o zaman. Dur. Kayayı şuraya koyayım. Sonra diyeyim ki rock is push. Şu kaldırayım. Kaya artık temas edebildiğim bir obje değil. Böylece içinden geçeceğim diyordum ama olmadı yine. Olmadı. Şöyle bir şey deneyelim. Düşünüyorum şimdi nasıl yaparız diye. Belki de şöyle bir şey yapabiliriz. Yes. Şu an hala rock is push ama skull is defeat değil artık. Yep. Kaan Berk Gencer, İngilizcem yok, Türkçesi gelir mi demiş. Bence İngilizce öğrenirsin bu oyunu oynayarak. Bir de öyle düşün yani. Flag is win. Lava. Baba is you. Rock is push. Aa. <laughs> Ulan. Okey. Tabii ki yani. Çok mantıklı değil mi?
Baba is melt, lava is hot. Bir şey söyleyeyim mi? Artık uyduruyorsunuz yani. Baba is melt falan nedir ya? Push is lava. Üf, olmadı ki. Tam tersi olacak. Hı. Yes. Çözdük galiba ha. Baba is yorgun diyor Volkan Özdemir. Sphinx the Cat iki yüz boncuk atmış sağ olsun. Flag is win, skull is defeat, rock is stop. Wall is stop. Baba is you. Peki şuna ne diyoruz? Wall is you diyelim ve ah yok. Hemen şeye çarpacağız. Evet evet. Aa. Aa, bir parçamız ölüyor ama her parçamız ölmüyor. Okey. Duvarı yürüterek kazandık. Sence hikaye ve senaryo bakımından Mass Effect üç mü daha kötü patladı? Last of Us iki Part iki mu? <laughs> Tebrik ederim. Bu çok iyi bir soru. Ee, Burak? Bence Last of Us Part iki patladı ya. Last of Us Part iki çok lineer bir hikaye çünkü. Mass Effect üç finalde büyük patlıyor ama bana göre e, lineer olmadığı için nispeten bir şeyler yapabiliyorsun. Last of Us'ın finali bir de ya çok streamlined yani. Tren gibi gidiyorsun oraya. Durduramıyorsun, değiştiremiyorsun. O işler öyle yani. Baba is you, flag hmm, flag is win değil şu anda. Şu an grass is stop. Aa, duvarlardan geçebiliyorum şu anda. Baba is you'yu bozmadan flag'i itebiliyor muyum? Grass is stop. Aslında bu win'i buradan alıp nereye götürebilirim ben? Şu yiyor mu acaba? Ya baba is win diye bir şey var mı? Abi ama you'yu ittiğim anda ah, olmayacak ki bu. Niye? Bile bile hata ettim. Ama çok güzelmiş ya bu oyun. Bilmiyorum, kafa açtı bile. Kafa açıldı.
Şuna ne deriz peki? Bak bir dakika. Bir dakika. Flag is you yapacaktım ama flag is you çok anlamsız. Buraya is getirmem lazım benim bir yerden. Baba is you'yu getiremiyorum. Bir şey is you zaten demem lazım. Grass is stop'ı nasıl geliştireceğiz? Win'le bir şey yapacağız ama. Ay, çıkmaza soktum Win'i ya. Üf, fuck. Dur dur, al bir daha. Aklıma geldi bir yöntem. Hıp. Nasıl? Baba is win işte. Niye patladık ya? Hayda. Bunu kendi kendimize giremediğimiz için mi patladık? Baba is win kardeşim. Ne alakası var? Ay, çok daha asap bozucu bir şey deneyeceğiz o zaman. O da şu ki. Hmm. Hazır mısınız? Aa, bunu buradan aşağı indirebilirim diyordum ama indiremiyorum. Hop, flag is you. Tamam. Şimdi şimdi bambaşka bir şey yapacağım ve hop. Evet, inanılmaz bir şey yaptım gerçekten. Dur bakayım. Heh. Bak, flag is you, baba is win. İşte. Is'i çifte kullanabildik. Kendimize yakışanı yaptık. Ne oluyor ya? Ay, Waterworld'e geldik ya. Icy Waters gel bakalım. Baba is you and sink. Nasıl yani? Baba batıyor mu yani? Nerede batıyor baba? Flag is win. Wall is stop. Jelly is sink. Baba da sink ama. Herkes sink.
Baba is sink'i kaldıralım. Tamam, şimdi jelly is sink. Ee, bunu nasıl düzeltiriz peki? Hmm. Hmm. Orada boşta duran wall kelimesini kullanmaya karar verdim. Hop, dur şu sink'i kaldıralım şuradan. Baba artık hem benim hem de duvarlar. <laughs> Duvara dönüştük. Ham. <laughs> Çok absürt bir oyun ya. Baba is... Ya bu nedir kardeşim? Kafa durdu şu anda. Hiçbir şey yapamıyorum. Wall is stop. Ben bu duvarı buradan alayım. Bak şimdi çok güzel bir şey yapacağım size. Ya yapamadım. Aklım yetmedi çünkü. Bunu demin denedik. Bu iyi bir sonuç vermiyor ya. Baba hem sensin hem de duvar deyince olmuyor yani. Keskin Melih hoş geldin. Taş oluyoruz ya. Uf. Jelly is sink. Wall is stop. Flag is win. Baba is you'nun izini böleyim kullanayım diye düşündüm ama onu da kullanamadım. Hmm. Peki daha komik bir şey düşündüm ama. Jelly is sink ya. Ha, yani belki buraya şimdi ne koysam sink ediyorsa yes. Bazen çözüm dil bilgisinde değildir. Keskin Melih, Evren Yolcuları grubuna katılmayı unutma.
Wall is stop. Skull is defeat. Baba is you. Crab mrab var bir de. Star is sink. Rock is push. End.
Oh shit, mother...
Oho. Ö S S sorusuna döndü ya bu. Flag is win. Flag is win. Bak şimdi. Rock is push. Star is sink. Peki mesela şöyle yapınca nasıl oluyor? Öyle olmuyor mu muhtemelen? Star is sink and push. Hop. Evet. Ha. Crab is you demem lazım ama Baba is you'nun babasını yok edemiyorum. Um, Crab is sink and push da diyemem. Çünkü Crab bana lazım. Ergenekon D. Nagihan hoş geldin. Maşallah. İsme bak, nick'e bak be. Monkey D. Luffy ailesinden. Hmm. Peki şu nasıl? Dur. Rock is sink and push. Bak. Tak duvarı kıracak zannetmiştim. Kıramadık. Peki şöyle ne oluyor? Tak. Tak. Sadece tak diye bağırıyorum. Eski de ekstra bir şey yapamadım. Ama sanki bir an bir şeyler olacak gibi ya. Size de hisset, siz de hissettiniz mi? Hasan İlitaşlı dördüncü ayına girmiş. Evet sevgili, <laughs> sevgili arkadaşlar. Baba is You böyle de güzel bir oyunmuş. Gerçekten de. Başka bölümüne bakalım ya. Ben burada beynim durdu. Hiçbir şey yapamadım.
Şu kapılı bölüme bakabiliyor muyum? Üç tane goncuk istiyorum diyor. Eyvah eyvah eyvah. Başka bölüm yok mu şu anda ya? Eyvahlar olsun. Evet sevgili arkadaşlar, bu neymiş serisinde bu haftada Baba Is You'ya baktık. Biz Facebook'ta canlı yayına devam ediyoruz. Size de bu güzel oyunu tanıtmaktan şefaat duydum. Evet. Sonumuz hayır olsun. Kendinize iyi bakın. Başka bu neymiş videolarında gözükmek üzere. Burada playlist çıkıyor. Ona basarsınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bu seride başka hangi oyunlar olsun. Biz Facebook'la devam. YouTube. Görüşürüz.